Lanetli Bilgisayar. Her şey bir gece internette gezinirken başladı. O tür gecelerden biriydi. Beni çoğu zaman Dark Web'in derinliklerine sürükleyen türden. Oralarda her şeyi bulmak mümkündü. Yasaldan yasa dışına aklınıza gelebilecek her şeyi. İşte o sırada karşıma çıktı. Görünüşe göre zararsız bir ilan. Şüpheli ürünlerin arasında kaybolmuş gibiydi. Eski bilgisayar, tamir için ideal, çok az kullanılmış, çalışır durumda yazıyordu. Teknoloji tutkunu biri olarak bu tür projelere bayılırım. Ve bu teklif kaçırılmayacak kadar iyiydi. Tek sorun satıcının neredeyse hiç yorumu olmamasıydı. Olanlar da fazlasıyla belirsizdi. Ama fiyat o kadar uygundu ki risk almaya değer dedim. Şimdi satın al butonuna tıkladığımda içime garip bir huzursuzluk çöktü. Ama üstünde durmadım. O sıralar bir şeye odaklanmaya ihtiyacım vardı ve bu bilgisayar iyi bir uğraş olur diye düşündüm. Laptop elime geçtiğinde biraz yıpranmış görünüyordu. Ama eskiye dair hoş bir havası vardı. Temizledim, prize taktım ve çalıştırdım. Ekran açıldığında birkaç dosya gözüktü. Çoğu zararsızdı. Belgeler, müzik dosyaları, bazı uygulamalar. Ama biri dikkatimi çekti. Kapama yazıyordu. Hem de kırmızı, kalın harflerle. Parmağım farede havada asılı kaldı. Merak içimi kemiriyordu. Herhalde bu önceki sahibinin yaptığı bir şaka dedim içimden. Yıllardır sistemleri kurcalayan biri olarak dedim ki ne olabilir ki? Derin bir nefes alarak dosyayı açtım. Ekran bir anda karıncalandı. Cızırtılı bir ses odayı doldurdu ve içimde soğuk bir ürperti hissettim. Bilgisayarı kapatmak istedim ama gözlerimi ekrandan alamadım. Görüntü geldi. Loş, karanlık. Kıvılcımlanan bir mumun önünde duran tuhaf bir figür vardı. Anlamadığım bir dilde bir şeyler mırıldanıyordu. Birden kameraya döndü. Gözleri oyulmuş gibiydi. Sanki doğrudan bana bakıyordu. Sonra video aniden kesildi. Sessizlik kaldı geriye. Laptopu kapattım. Biraz irkilmiştim ama çok sarsılmadım. Sadece bir video dedim kendi kendime. Hepsi bu. Ama gerçek kabus daha yeni başlıyordu. Ertesi sabah telefonum çılgınlar gibi bildirim yağmuruna tutuldu. Sosyal medya hesaplarım tuhaf mesajlarla dolmuştu. Yıllardır konuşmadığım insanlar bana ulaşmaya çalışıyordu. Eski okul arkadaşım aradı. Sesi titriyordu. İyi misin dedi. Sana dair bir video geldi. Kendini asmaya çalışıyormuşsun. Şok geçirdim. Şimdi yolluyorum dedi. Mail geldi. Açtım. Kalbim yerinden fırlayacaktı. Görüntüdeki bendim. Oturma odamda bir halat altında duruyordum. Halat hazır, sanki birkaç saniyeye kendimi bırakacaktım. Ama ben böyle bir şey yapmamıştım. Böyle bir anım bile yoktu. Tam o sırada kapı çaldı. Şiddetle vuruluyordu. Polis mi? Videoyu gören biri ihbar mı etmişti? Nasıl açıklayacaktım tüm bunları? Tedirgin bir şekilde kapıyı açtım. Karşımda Seda vardı. Kız arkadaşım ağlamaktan makyajı yüzüne akmıştı. Ama bakışları öfke doluydu. Hiçbir şey demeden içeri daldı. Beni kanepede oturttu ve birden ayakkabısını çıkarıp bana vurmaya başladı.
Seda dur, açıklayabilirim diye bağırdım. Video sahte, öyle bir şey yapmadım. Durdu, soluk soluğaydı. Telefonu çıkardı, gözümün önüne tuttu. Yeni bir video. Bu kez bir sahildeydim. Yanımda başka bir kadın vardı. Kucağımda oturuyor, gülüşüp flört ediyorduk. Seda'nın gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Bu da mı sahte dedi kırık bir sesle. Ekrana boş boş baktım, kadını tanımıyordum. Hiçbir şey anlamıyordum. Yanıt vermeden ayakkabısını fırlatıp kapıyı çarparak çıktı. Sonra ailem aradı. Bir haber bülteni izlemişler. İçki içip kaza yapmışım ve hapse girmişim. Bu da ne dedim kendi kendime. Ben evimde oturuyordum. Tüm günü arkadaşlara ve aileme durumun bir şaka olduğunu anlatmaya çalışarak geçirdim. Ama ya şaka değilse? İçimde yine o eski korku kıpırdamaya başladı. Yavaşça yaklaşıp kapağını açtım. Ekran açıldı. Tüm dosyalar silinmişti. Sadece iki dosya vardı. Kapama ve yenisi kurbanlar. Titreyen ellerle kurbanlar dosyasını açtım. Uzun bir liste. Yanlarında fotoğraflar ve dark web kullanıcı adları. Hepsi artık büyük ihtimalle hayatta değildi. Ve en son sırada benim adım vardı. yüz seksen yedi numaralı kurban. Durum devam ediyor. Dosyama tıkladım, fotoğrafım çıktı. Hakkımda her şey oradaydı. Kim izlediyse beni adım adım takip etmişti. Listede bazı tanıdık isimler de vardı. Forumlarda görmüştüm onları. Aniden ortadan kaybolmuşlardı. Şimdi nedenini biliyordum. Ben de sıradakiydim. Paniğe kapıldım, laptopu kapatıp koltuğumdan fırladım. Dışarı çıkıp arabayla uzak bir çöplüğe gittim. Laptopu çöpe attım. Sonra arabayla defalarca üzerinden geçtim. Artık yoktu, kurtulmuştum. Ama eve döndüğümde bilgisayar masamdaydı, sanki hiç gitmemiş gibi. Kanım dondu. Yerimde kaldım, dondum. Artık ciddi bir sorun olduğunu biliyordum. Bir çözüm bulmalıydım. Paranormal olaylar ve dijital lanetler üzerine forumlarda gezinmeye başladım. Belki başına aynı şey gelen başkaları da vardır derken bir başlık dikkatimi çekti. Lanetli bilgisayar. Okuduklarım tüyler ürperticiydi. Tıpkı benim gibi laptopu dark web'ten almış, sonra dehşet yaşamış biri yazmıştı. Verdiği tavsiye kısaydı ama ürkütücüydü. Karşılaş, arınma ritüeli yap, derinlemesine araştırdım. Tuz, mumlar, büyülü sözler içeren ritüellerden bahsediyordu. Gerekli her şeyi aldım. Aptalca geliyordu ama başka çarem yoktu. Gece olduğunda tüm mumları yaktım. Yere tuzdan bir daire çizdim ve ortasına geçip ritüele başladım. Dijital alemin ruhları ortaya çıkın. Bu eziyete son vermek istiyorum. Önce hiçbir şey olmadı. Rahatladım ama sonra laptop birden titremeye başladı. Ekran parladı, kapama dosyası yeniden belirdi. Ekrandaki figür bana bakıyordu. Gerçekten bakıyordu. Lambalar sönmeye başladı. Oda karanlığa gömüldü. Mum ışığı bile sanki bastırılmıştı.
Sonra bir fısıltı. Beni çağırdın Murat. Nefesini ensemde hissettim. Tuzağın dışında durmuştu, içeri giremiyordu. Aynı adamdı bu, ilk videodaki varlık. Ama gerçek hali çok daha korkunçtu. Gözümün ucunda duruyor, varlığı mekanın doğasını bozuyordu. Ne istiyorsun diye bağırdım. Bir adım attı, kapıyı sen açtın, bedelini ödeyeceksin. Sadece bir bilgisayarı tamir etmek istemiştim. Artık pişmanlık fayda etmez diye fısıldadı. Ritüel aklıma geldi. Gücümü topladım, kararlılıkla bağırdım. Allah'ım şeytanı uzaklaştırmamı sağla. Oda buz kesti. Gölge büyüdü. Sanki biri beni geriye çekmeye çalışıyordu. Figür öfkeyle kükredi. Ekran parladı, mücadele başladı. Bir anda her şey karanlığa büründü. Sonra ışıklar geri geldi. Laptop yoktu. Gerçekten yok olmuştu. Sonunda kurtulmuştum. O günden sonra tüm elektronik eşyalarımı değiştirdim. Eski mail adreslerimi, hesaplarımı sildim, yenilerini açtım. Dark Web'e tam üç yıldır girmedim ve bir daha girmeyeceğim. Seda ile barıştım. Ona masumiyetimi bir şekilde kanıtladım. Her şey yoluna girmişti. Ta ki o gün tatile çıkana kadar. Güzel vakit geçirirken telefonuma bir mesaj geldi. Tek bir klasör eklenmişti. Ellerim titreyerek ekrana baktım. Kalbim hızla atıyordu. Klasörün adı kırmızı harflerle parlıyordu. Kapama. Arayış. Deep Web'in ne kadar kötü bir yer olduğunu duymuşsunuzdur. Duyduklarınız az bile. Orası sadece yasa dışı alışverişin döndüğü, ucuz merakların peşine düşenlerin uğradığı bir durak değil. Bazıları eğlence için girer, bazıları ise gerçekten kötü niyetlidir. Ama ben size ne uyuşturucu satıcılarından ne de sapıklardan bahsedeceğim. Bu hikayede onların bile ulaşamadığı bir yer var. İnternetin bilinmeyen, anlatılamayan, gözlerden gizlenen tarafı. Birkaç yıl önce YouTube'da bir video dolaşıma girmişti. İnternetin on seviyesi diye. Belki siz de duymuşsunuzdur. İlginçti ama tamamen uydurmaydı. Polimerik fasikül türevlemesi, Primark sistemi. Sadece birilerinin fantastik kurguya fazla kaptırdığı saçmalıklar. Kuantum fiziği falan yok orada ama bu oraya ulaşmanın kolay olduğu anlamına gelmez. Nasıl erişildiğini anlatmayacağım. Anlatsam da başarmanız pek mümkün değil. Benim durumum başkaydı. Hayatımın neredeyse tamamını buna adamıştım. Defalarca uyarıldım. Orada göreceğin şeyleri sevmeyeceksin. Hatta anlamayacaksın dediler. Şimdi bu uyarıyı size aktarıyorum. Sakın aramayın. Oranın bir adı yok ya da en azından ben hiç görmedim. Ama dedikodular çoktu. Illuminati sohbet odasında kontrolden çıkan bir yapay zekanın karantinaya alındığı sanal hücre, gizli zihin deneyleri, ruhları tuzağa düşüren kodlar. Gerçek ise çok daha beterdi. Haftalar süren güvenlik duvarını aşma, şifreleri kırma, tuhaf bilmeceleri çözme, gizli bağlantıları bulma çabam sonunda sonuç verdi. Ekranda yalnızca bir satırlık bir yazı belirdi. Altında bir metin kutusu. Yazı şöyleydi.
Quid quaeris, Latince ne arıyorsun? Şaşırmıştım ama şimdi düşünüyorum da ne bekliyordum ki? Cevabı bile yoktu. Başta gerçek, aydınlanma gibi şeyler yazdım. Matrix zırvaları. Hiçbir şey olmadı. Ne yazarsam yazayım işe yaramıyordu. Sinirlenmeye başladım. Belki her şey baştan sona bir oyundu. Keşke öyle olsaydı. Sonra içimden bir sesle yazdım. Beni arayan ne? Nedenini bilmiyorum ama işe yaradı. Ekran birden boşaldı. Dakikalar sonra sarımsı, kahverengi bir zemin üzerinde yalnızca çözülemez bağlantılar içeren bir listeye yönlendirildim. Harf ve semboller. Bazılarını daha önce hiç görmemiştim. Uzaylı dili gibiydi ama hepsi gerçekti. İlk bağlantıya tıkladım. Paris'in yeraltı mezarlarına benzeyen bir yerin canlı yayını açıldı. Hiçbir şey olmamıştı. Sıradan görünüyordu. Sonra diğer bağlantıya geçtim. Karanlık bir evde çekilmiş videoda askeri üniformalı adamlar odaları tek tek arıyordu. Bir kapıyı kırdılar. İçeride pullu derili, insansı, kol kemiren bir yaratık. Ateş açtılar. O şey camdan atlayıp kayboldu. Sahne kurgu olamayacak kadar netti. Gözlerim yerinden fırlayacak gibiydi. Artık duramazdım. Linkleri tıklamaya devam ettim. Paragon Projesi adlı belgede insanlara süper dayanıklılık kazandırma deneyleri anlatılıyordu. Başarılı olmuş gibi görünüyordu. Gerçeklikte bozulmalar, zaman anomali raporları, Bermuda şeytan üçgeni, kutsal kase, on beşinci kattaki adam, karartma diye geçen gizemli bir olay. Sadece belgeler yoktu. bin dokuz yüz yirmide çekilmiş, gösterildiği sinema salonlarını iflasa sürükleyen bir film fragmanı. İzleyenlerin kendi gözlerini oyarak öldüğü söyleniyordu. Sonra canlı bir yayın. Kameranın önünde başı eğik bir adam. Sonunda başını kaldırdı, ağzı yoktu. Ama hoparlörlerden boğuk bir merhaba sesi geldi. Onun sesi olduğunu biliyordum ama nasıl bilmiyorum. Oradan ayrılmalıydım ama yapamadım. En sonunda ekranın sol alt köşesinde bir mesaj fark ettim. Daha önce orada mıydı bilmiyorum. Tatmin oldun mu? Altta iki seçenek. Evet ve hayır. Korkmuştum, travma yaşamıştım ama evet'e tıklarsam kurtulacağımı biliyordum. Yine de parmağım hayıra gitti. Sayfa yenilendi. Bu sefer de sadece dört bağlantı vardı. Ama semboller hiçbir dile, hiçbir yazıya ait değildi. Birine tıkladım. otuz saniye izledim. Sonra bilgisayarı kapattım. Ne gördüğümü anlatamam. Gördüğüm şey yalnızca mantıksız değil, neden mantıksız olduğunu da anlayamıyordum. Canlılara benziyordu. Ama hareketi fiziksel gerçekliğe bağlı değildi. Gözlerim yeni renkler gördü. Beynim bunu kaldıramadı. Başım zonkluyordu. Sadece çıkmak istedim. Kapımı çaldılar. Açmadım. Sonunda biri ne yaptığını biliyoruz ama zarar vermeyeceğiz. Sadece konuşmak istiyoruz dedi. Açtım. Siyah takım elbiseli iki adam uzun boylu, sessiz oturdular. Biri konuştu. Ne arıyorsun? Bilmiyorum ama geri dönmeyeceğim dedim. Gülümsedi. Kimin için çalışıyorsun?
Kimse için, sadece bilmiyorum neye bulaştığımı. Cevaplar basitti. Endişelenme, kimse sana inanmaz. Sonra istedikleri şeyi söylediler. Bize cihazı ver. Sorgusuz verdim. Giderken biri dönüp şunu söyledi. Bunu bir daha yapma. Başkalarına da gösterme. Biz biliriz. Kim olduklarını da sormadım. Sormamalıydım da. Bir hafta geçti. Geceleri kabuslar görüyorum. Terapiste gidiyorum ama işe yaradığını sanmıyorum. Bu yazıyı bitirince unutmaya çalışacağım. Ama biliyorum bazı şeyler unutulmaz ve bazı kapılar hiç açılmamalı. Bir daha açıldığında asla kapanmaz. Sanırım artık benim için çok geç. Dostlar, samimi olmak gerekirse bu kol kemiren, kemirgen yaratıklar bana pek inandırıcı gelmiyor. Ama siz kendi fikrinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kırmızı Oda. Hepsi yanılmıştı. Red Room'lar gerçekten vardı. İnternette Dark Web'in derinliklerinde dolaşan bu efsane. İnsanların canlı yayında işkenceye uğradığı, hatta öldürüldüğü gizli odalar. Yıllardır sadece bir şehir efsanesi deniyordu. Teknik olarak imkansız olduğunu söylüyorlardı. Ama gerçekti. Çünkü bu satırları yazarken bir tanesi yayındaydı. Belki bir gün bu yazı meşhur olur, belki okunmaz. Ama size anlatmam gerekiyor. Ben tam anlamıyla merak illetine tutulmuş biriyim. Gördüğüm bilinmeyen her şeyin peşine düşerim. Ve evet, Dark Web bana göre bir cennet gibiydi. Orada yeraltı sohbet platformlarından birinde en yakın internet dostumla tanıştım. İsmine Can diyelim, takma adıyla Kırmızı Kafa. Yaklaşık dört yıl boyunca sadece çevrimiçi konuştuk. Sonunda bir kış günü yüz yüze geldik. Şaşırtıcı şekilde beni baltayla karşılamadı. Can nasılsa öyleydi. Samimi, zeki, tehlikeli meraklara aç bir genç. O gün evine gittim. Birlikte oyun oynadık. Sigara içtik, alkol tükettik. Sıradan sitelerde geziniyorduk ki Can omzuma dokundu. Emre, Red Room'u duydun mu? Hadi arayalım. Güldüm. Hadi ama dedim. Onlar sadece şehir efsanesi. YouTuber'lar bunu yüz defa çürüttü. Omuz silkti, ne kaybederiz? Belki ararken başka ilginç şeyler buluruz. Tıpkı haritada gizli görevi aramak gibi. Eh, kaybedecek bir şey yoktu. Kabul ettim. Yaklaşık bir buçuk saat süren aramadan sonra vazgeçmek üzereydik ki Can bir site buldu. Her linkin yanında kısa açıklamalar vardı. Çoğu klasik tetikçi ilanları, kaçak ilaç satışları, sahte polis tuzakları. Ama biri farklıydı. Sadece şunu yazıyordu. Kırmızı boya. Daha ben ağzımı açmadan Can tıklamıştı bile. Sayfa ağır ağır yüklendi. İlk beliren şey bir canlı sohbet kutusuydu. O ise farkında değildi. Gördün mü diye bağırdı Can. Farkında değildim. Donup kalmıştım. Sayfa tam olarak yüklendiğinde gördüğümüz görüntü içimizi dondurmuştu. Simsiyah giysiler içinde palyaço maskesi takmış iki kişi. Genç bir kadının göğsüne tornavidalar saplıyordu. Can tuvalete fırlayıp kustu. Ben dayanıklıyım sanmıştım. Önceki karanlık içeriklere bakmıştım ama bu bambaşka bir şeydi. Can geri döndü. Yüzü kireç gibi, eli fareye uzandı. Yayını kapatmak istiyordu. Elini tuttum, öne eğildim. Klavyeye bastım. Beni pişman eden o yazıyı yazdım.
Sizi aşağılıklara neden aynı şeyi kendinize yapmıyorsunuz? Yazdığım anda kalbim delirmiş gibi çarpmaya başladı. Nefesim kesildi. Can bana öyle bir baktı ki sanki az sonra beni boğacak gibiydi. Sadece tek bir cümle kurdu. Toplan, buradan hemen gitmeliyiz. Sessizce çantaları kaptık ve evden çıktık. Can arabaya atladı ve ben de yanına oturdum. Hiçbir şey söylemeden bastı gaza. Yaklaşık on altı dakika sonra telefonuma bir bildirim geldi. Ev kameramdan. İlk başta ailemden biridir diye düşündüm. Ama görüntüde at kafası takmış bir adam vardı. Elinde bir çanta, doğrudan kameraya bakıp şunu söyledi. Seni gördüğümde ve çantasını kaldırdı, neredeyse bayılacaktım. Can arabayı durdurdu, ormana doğru koşmaya başladı. Ben de peşinden delice koşuyorduk. Yaklaşık yedi dakika boyunca nefessiz ilerledik. Sonra ormanın derinliklerinde bir kulübe gördük. Can sanki içinde kurtuluş varmış gibi fırladı. Yolda tökezledim, düştüm. Ayağa kalktım ama Can gözden kaybolmuştu. Tüm gücümle kulübeye yöneldim ama vardığımda o orada değildi. Can diye bağıracaktım ki bilgisayardan bir robot sesi geldi.
Yayın başlıyor dört saniye.
Ekran önümdeydi. Sohbet kutusu açıktı. Geri sayım başladı.
dört, üç, iki, bir.
Yayın başladı. At kafalı adam dans ederek kulübeye girdi. Tam o sırada bir ses daha. Kırmızı kafa yetmiş lira bağışladı. Donup kaldım. Can, adam bana dönüp şunu söyledi. İhanet acıtır değil mi? Ama bu dünyada hayatta kalmak için bazen elindekini satman gerekir. Şu an bu ekranı izliyor olman tamamen senin hatan. Ben Emre, artık Red Room'da çalışmıyorum. dört yıl boyunca çok kötü şeyler yaptım. Fakat artık yeterli param var ve itiraf etmeliyim ki YouTuber'lar yanıldı. Red Room'lar gerçek ve bazen ihaneti bile canlı yayınlarlar. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendi araştırmalarım sonucunda internette bu kırmızı oda tarzı web sitelerinin olduğunu gördüm. Ancak bunlar çoğunlukla I P kameradan aldıkları görüntüleri arşivleyip satan yerler. Peki siz kırmızı odalarla ilgili bir şey duydunuz mu? Yorumlarda fikrinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Beni desteklemek için videoyu beğenebilir ve ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsiniz.